Balon, tren ve hazine. İlk sıra. İkinci sıra cüzdan, tren, yüzük. Burada tren var mı? Evet. Ortada üçlü tren geldi. Burada da tren var. Peki burada tren var mı? Evet. Şöyle tren var. Bir de yukarıdan aşağı. Dört yönde ikramiye var. Bakalım. elli. Bir elli de buradan. yüz. Bari şurada yüz yüz olsa, üç yüz olsa bakalım. Evet. İçime doğmuş. yüz de bu yandan. Bir yüz de buradan. Son karta üç yüz T L ikramiye. sekiz, otuz dokuz, kırk dört, kırk beş, on iki numaralarımız. Bakalım herhangi bir şey denk getirebilecek miyiz? yirmi yedi, otuz dokuz, evet otuz dokuzumuz var. Bakalım. elli T L bu kartımızdan şu an otuz dokuzdan geldi. Başka var mı ona bakalım. bir, <clears throat> kırk dördümüz de var, evet. Bir elli de buradan yüz. Başka var mı? yirmi beş. İkinci sıraya bakalım. otuz, kırk üç, kırk dördümüz var. on üç, yirmi üç, otuz dört. Son sıraya bakalım. dört, on, yirmi sekiz, otuz iki ve üç. Evet, bu kartımızdan elli elli yüz T L bundan çıkardık.
Önce bu kısmına bakalım. yirmi bin, beş yüz ve üç yüz. İkinci sıra otuz, beş bin, otuz. Son sıraya bakalım. iki milyon, yirmi bin ve beş yüz. otuz dahi vermedi. İki tane var. Üçüncüsü yok. Bonus kısmına bakalım. Evet. Para destesi geldi. İkinciye bakalım. Taç. Sonuncusu atmalı. Para destesine bakalım. Hadi güzel bir şey ol. Evet. yüz yirmi T L ikramiyesi var bu kartımızın. Para destesinden geldi.
Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaraları bir açalım. on dört, yirmi iki, on beş, on sekiz, üç ve sekiz numaralarımız. Şuradan açmaya başlayalım. bir, yirmi bir, otuz, yirmi dokuz, on bir. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. on altı, yukarıda on beşimiz var. yirmi yedi, beş, yirmi üç ve on. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. on yedi, altı, yirmi sekiz, yirmi ve on iki. Sırada boş. Son sıraya bakalım. yirmi üç, bir daha yirmi üç. on üç, on dördümüz, on beşimiz var. iki, üçümüz var. yirmi dört. Son sayımız da on dokuz. Rakamlarda yine bir şey yok. Bonuslara bakalım. Evet. Kasa. Evet. Burada bir para destesi gördüm. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar. beş yüz T L para destesinden ikramiye çıkardık. Sonuncuya bakalım. Kedi. Güzel. Son anda mega yüzümüze güldü. beş yüz T L ikramiye çıkardık para destesinden.
Gel. Kazanan numaraları açalım. kırk, otuz beş, on dört, dokuz ve dört numaralarımız. Bakalım herhangi bir sayı denk getirecek, getirebilecek miyiz? kırk altı. Yıldız sembolü geldi. Evet. yüz T L ikramiyesi var. Hatta burada yıldızda yüz T L yazıyor. Başka var mı ona bakalım. otuz, otuz bir, on. İkinci sıraya bakalım. otuz yedi, kırk beş, on üç, yirmi beş, on altı. Son sıraya bakalım. yirmi altı, yirmi, yirmi dokuz, otuz altı, sekiz. Zaten yıldız sembolü çıkınca seriye bağladım. Başka çıkmayacağını bildiğim için.
otuz yedi, yirmi bir, kırk, dört, on altı ve on yedi. Şuradan başlayalım. yirmi iki, yirmi birimiz var. on dört, beş, dördümüz var. on dokuz, on. Evet, burada bir kupa geldi. İnşallah ikramiyesi yüksektir diye umut ediyoruz. Bir sonraki sıraya bakalım, başka var mı? kırk altı, otuz bir, on beş, on altımız var. bir, sekiz ve kırk dört. Üçüncü sıraya bakalım. kırk beş, on bir, otuz üç, yirmi üç, kırk bir, kırkımız var ve otuz. Son sıraya bakalım. otuz sekiz, otuz yedimiz var. on iki, yirmi dört, on sekiz, dokuz, son sayımız yirmi altı. Evet, ne gelmişti? Kupa. Kupanın altındaki ikramiye bakalım. Evet. iki yüz T L ikramiyesi var. Ödüllere bakalım. Bonus kısmına. Yat, araba, tatil, yine kasa. Evet.
Mega altın kartımızın birinden başlayalım. Kazanan numaraları açalım. yirmi altı, yirmi dört, üç, on yedi, altı ve beş. Bakalım herhangi bir sayıyı denk getirebilecek miyiz? otuz, yedi, altımız var, yedi geldi. iki, bir, on altı. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. dokuz, on dört, yirmi iki, yirmi dokuz ve dört. altı var, beş var, dört geliyor. Bu sırada boş. Üçüncü sıraya bakalım. on bir, yirmi bir, on iki, yirmi üç, on sekiz. Birer sayıyla kaçıyor. Bu sırada boş. Son sıraya bakalım. yirmi, on, on dokuz, yirmi sekiz. Evet. Son sayımız diyecektim. Burada yonca geldi. Bakalım ikramiyesine. İyi, güzel. iki yüz T L ikramiyesi varmış.
Bonuslara bakalım. Ev, araba, kedi ve elmas. Evet, mega altın kartımızdan iki yüz T L ikramiye geldi. İkramiye var mı? Yukarıdan ilk sıra anahtar, araba, anahtar. Ortadaki sıra, evet, bir anahtar da buradan geldi. Ortadaki anahtar ve taç. Şimdi burada anahtar olsa hem yukarıdan aşağı hem çapraz olacak. Şurada anahtar olsa yine çapraz oluyor. Buraya bir açalım. Evet. Çapraz üçlü anahtar geldi. Peki burada anahtar var mı? Evet. Yukarıdan aşağı da var. Bir de böyle çapraz var. Ortadaki de pusula. Evet. Altı yönde ikramiye var. Yukarıdan aşağı şöyle çapraz, bir de böyle çapraz. Evet, bakalım ikramiyelere. elli. Bir elli de buradan yüz. Güzel. yüz buradan. iki yüz. Kart beş yüzlük herhalde. üç yüz. Bir de yukarıdan aşağı var. üç yüz. dört yüz ve beş yüz. Evet. beş yüz T L ikramiyesi var bu kartımızın. Güzel.